Arkadaşlar merhaba, bugünkü videomuzda size şu tavan çıtaların nasıl boyandığını göstereceğim. Şimdi bu tavan çıtamızda güzel bir mat, tam istediğimiz gibi orijinal bir görüntüyü elde ettik. Eğer ki şu üstündeki plastik mutlaka soyulmalı. Bunu da bir muhtemel pastacılığa yaparken şöyle bir aşındırmışlar. Önce bunu sökelim, sonra aşama aşama sprey boyayla size yardımcı olmak amacıyla, makineyle değil, boya tabancasıyla değil, sprey boya nasıl boyayacağınızı size göstereyim. Peugeot 206, bunun çıkarması şöyle. Şu alttan tutun. Tık tık geliyor arkadaşlar. En sonda da şurada çıkardığınız zaman şunu geri doğru ittirmeniz gerekiyor. Şurada küçük bir geçme yeri var. Şöyle göstereyim. Ona da dikkat ediniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunun zımparasını yapmalıyız. Şimdi gördüğünüz gibi şu arada bir hat yok. Hat yoksa sıkıntı değil. Bunu güzelce 800 suluyla bir zımparasını yapalım. Ondan sonra keçeyle geçelim. İşlemlerimize devam edelim. Sevgili arkadaşlar, sulu 800 yapıyoruz. Şöyle görelim. Islatıyoruz. Bir gece önceden de ıslatabilirsiniz. Suya da yatırabilirsiniz. Parçayı da ıslatıyoruz. Doğrusal bir şekilde zımparamızı yapıyoruz. Eğer bu çıkarsa çok makbuldür, çok iyidir. Ama bazen çıkması mümkün değildir. Çok da zorlamayın. Arkadaşlar güzel düzgünleştirdik, pürüzsüzleştirdik. En sonunda da üzerinden keçeyle geçiyoruz. Aynı sulu şekilde, susuz şekilde de geçebilirsiniz. Sorun yok. Özellikle şu kenarları da dikkat edin, boya atması yapmasın diye. Sevgili arkadaşlar, kuruttuktan sonra parçalarımızı suyla yıkadık. Güzelce kuruttuk. Ondan sonra üzerinde silikon olabilir, el kiri olabilir, yağ olabilir. Bunları almak için temizlik tineri kullanabiliriz veyahut da alkollü bir şey. En hani hiç olmadı bir kolonya ile beraber üstündeki yağı, Almalıyız. Yoksa silikon yapar, kabarma yapabilir. Temiz bir bez kullanıyoruz, sıfır. Veyahut da bu havlular var ya, mutfaktaki havlular, kağıt havlular, onlardan da kullanabilirsiniz. Hafif böyle tüy tarzı, kağıt tarzı bir şey bırakabilir ama gene kullanabilirsiniz. Ben temizleme tineriyle beraber üstündeki pisliği alıyorum. Az önce kamerada bir talihsizlik yaşadık. Ses kesildi. Tekrardan anlatıyorum. Farklı bir bölgesinde anlatıyorum. Şimdi buradaki en önemli şey astar seçimidir. Şöyle gördüğünüzde şu bölümler plastik, şu bölümler metaliktir. Şimdi yaparken normalde biz bu bölüme önce metalik astarı şöyle sıkıyoruz. Ondan sonra komplesine plastik astar geçmemiz gerekiyor. Fakat maliyet açısından sizin cebinizi bu çok yoracağı için iki tane çıta için ben size metalik astarla beraber bunun nasıl komple boyanabileceğini baştan sona doğru anlatayım. Metalik astarla boyarken şunlar plastik. Biz normalde bir kat toz atıyoruz, sonra baskılıya geçiyoruz ama metalik astarla bunu yaparken, plastiğe atarken toz toz atmanız gerekiyor. Birkaç kat toz toz atıp önce bir yapışmasını sağlayıp ondan sonra baskılıya geçiyoruz arkadaşlar. Önce şöyle tozluyoruz. Tozlarken de çalkala çalkala bas çek. Kenarlardan başlarsanız daha iyi olur. Çalkala çalkala bas çek. Her tarafını astarlıyoruz sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, ikinci kat tozlamaya geçiyoruz. Katları arası 15 dakika olacak. Bütün ayrıntıları video içerisinde bahsediyorum. Detaylı bir şekilde devam edelim. Çalkala çalkala bas çek. Yine tozlama devam ediyoruz. Böyle bir kapatma olduktan sonra yoğun bir şekilde atmaya başlayacağız. Amacımız şu aradaki siyahlıklar var ya, bak gözüküyor. Ya bunu metalik astar kapatması zor. Bunu tozlama tozlama yaparak kapatabiliyoruz. Mesela şu kısma göre bakın, bunlar kapanmış. Görüyor musunuz? Ya bunu tozlaya tozlaya kapatıyorsunuz. Yani metalik astar plastikte de bu şekilde kullanılabiliyor. Şimdi üçüncü kat tozlamasını yapalım. Kapandıysa diğer aşamaya geçelim. Aynı şekilde devam ediyoruz. Yine tozlama olarak gidiyoruz. Şöyle baktığımız zaman evet, kapanmayı sağladık. Bundan sonraki aşama nedir? Hani isterseniz böyle daha bir dolgulu olsun diye bir kat baskılı bir şekilde direkt üstünden geçebilirsiniz veya tekrar bir tozlama yapıp bırakabilirsiniz. Bundan sonra bu tavan çıtası olduğundan dolayı biz buna zımpara yapmıyoruz. Yani bunun doğasında zaten böyle bir pürtüklük olması gerekiyor. Daha hoş gözükür. Ama piyano bilek yapacaksanız bunu Mesela tavan çıtasını buna güzel bir zımpara yapıp tamamen de düzleştirebilirsiniz bunu. O şekilde yönteminizi yapabilirsiniz. Kendinize göre uygulayacağınız stile göre yapabilirsiniz. Biz bunu mat istiyoruz. Biraz pürtüklü istiyoruz. O yüzden üstünden tek kat bir baskılı geçirip astar aşamasını son buluyorum sevgili arkadaşlar. Baskılıda da birazcık daha yakın şöyle bir 10-15 santim tam şekilde basıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel astarladık. Her tarafı kapandı, tamamdır. Bundan sonra kolay aşamaya geçiyoruz. Biz bunu nasıl boyayacağız? Neyle boyayacağız? Buna karar vermemiz gerekiyor. Benim şimdiki yöntemim nedir? Ben alt kata bir baz kat, üst kata vernik, yani akrilik bir şekilde alt kata akrilik olacak, akrilik siyah. Üst katı da akrilik vernik yapacağım. Akrilik siyah spreyi hazırlatırken nalburunuzdan yardım isteyin. Nalbura dolum yap. İnternetten almayınız. İnternettekilerin çoğu sahtedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok uygun fiyata dolum yapıyorlar ve hani sahte bir şekilde satıyorlar. Maalesef çok geri dönüş geliyor bize. Nalburunuza gidin. Yakın tanıdığınız bir nalburunuza akrilik siyah dolum yaptırınız. Bunu da yaptırırken nasıl yaptırıyorsunuz? 70 gram akrilik siyah boya, 30 gram akrilik tiner karışımını toplam 100 gram sprey kutuya bastırıyorsunuz sevgili arkadaşlar. 70 gram akrilik baskat boya siyah, 30 gram akrilik tiner karışımını kutuya bastırıyorsunuz. Eğer 100 gram birden bastırırsanız pürtük şekilde atar. Bunun da püf noktası budur. Eğer ki siz bunu piyano bilek boyatacaksanız verniğe gerek yoktur. Direkt 70 gram piyano bilek boya ile 30 gram akrilik hızlı sertleştiriciyi birbirine karıştırıp direkt vurabilirsiniz. Düz boyalarda böyledir veya mat düz boyada da böyledir. 70 gram düz boya artı 30 gram sertleştirici, tiner değil. Onu alıp direkt vurabilirsiniz. Bunların dayanımı yaklaşık bir haftadır, 7 gündür, bilginiz olsun. Eğer ki sertleştirici miktarını arttırırsanız, mesela 40 gram sertleştirici katarsanız sulu bir şekilde atar. Buna da çok dikkat ediyorsunuz. Şimdi baz kat boyamızı hazırladık. 70 gram boya, 30 gram akrilik tiner. Şimdi ilk katını bunun toz bir şekilde geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Çok iyi çalkalamanız gerekiyor. Pürtük şekilde atmaması gerekiyor. İlk kat her tarafını toz bir şekilde geçelim. Teknik olarak yanlardan başlıyoruz. Sonra üstlerden geçiyoruz. Toz bir şekilde.
Mutlaka bunda çalkalayınız. Çalkala çalkala basacak sevgili arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu tarafa da atacağım. İlk katları tamamdır. Hafif bir tozlama yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar astarımız koyu olduğundan dolayı gayet güzel kapattı ama ben bir kat daha baskılı sonra tozlama yapıp işlemi bitiriyorum. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi gayet güzel kapattık fakat bir parlaklık var. Piyano black atıyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Fakat biz bunu mat olarak istiyoruz. Son katını da boyanın tozlama şeklinde atıp matlığını alıyoruz. Uzaktan aynı şekilde toz toz bir şekilde matlaştırıyoruz. Sevgili arkadaşlar mat verniği geçiyoruz. Mat verniği de nalburunuzda hazırlatırken 67,5 gram akrilik mat vernik artı 32,5 gram akrilik hızlı sertleştirici yaptırıyorsunuz. Kesinlikle selülozik mat vernik almıyorsunuz. Eğer bunu bulamaz iseniz, hani birçok nalburda olmaya da bilir, kullanmayınız. Hani bunun üstüne daha bir şey atmayınız. Bunu direkt takabilirsiniz. Bunun altına düz boya da vurabilirsiniz. Sorun olmaz ama buna selülozik vernik kullanırsanız bir zamandan sonra yapış yapış olacak. Eskisinden daha beter ve daha kötü olacaktır. Dediğim şekilde hazırlatınız. Eğer ki buna parlak vernik vuracaksanız aynı şekilde 67,5 gram HS parlak vernik, ultra high solid olmayacak. HS veya bir düşüğü olabilir. Artı 32,5 gram akrilik hızlı sertleştiriciyi birbirine karıştırıp tüpe bastırınız. Bunların dayanımları yaklaşık olarak bir haftadır. Bir hafta boyunca kullanabilirsiniz. Öyle 3 saat 4 saat değil. Kutu içerisi soğuk olduğundan dolayı kullanımı uzundur. Mat verniği 2 kat atabilirsiniz ama parlak vernikte tek kat atılmasını ben tavsiye ediyorum. Tek kat parlatılarak parlak vernik atılmalıdır. 2 kat atılırsa kuruması gecikir. Mat vernikte böyle bir sorun yok. 2 kat şeklinde de mat verniği atabilirsiniz. Ama tek katta attığınızda daha güçlü olur. Tek kat bir şekilde atarsanız tabii ki daha güçlü olur. Çünkü yaş üstü yaş kuruması daha çok gecikiyor. Bunların içinde çözücülerden dolayı kuruma daha bir gecikir. Şimdi bunu da uygularken aynı şekilde tozlama yapmıyoruz. Baskılı bir şekilde kapata kapata uyguluyoruz. İyicene çalkaladıktan sonra yaklaşık 10 santim 15 santim uzaklıktan çok iyi çalkalayınız ya da sıcak suya koyunuz. Kapata kapata gidiyoruz sevgili arkadaşlar.
Şimdi sevgili arkadaşlar, şu anda hafif bir parlak gözüküyor vernikten dolayı. Şimdi bunu kurumaya alıyoruz bir gün. Bir günden sonra sonucu alacağız. Sevgili arkadaşlar, şöyle görelim son halini. Gayet orijinal, gayet mat ve güzel bir rengi tutturduk. Şöyle fitillere bakın rengine. Şöyle tavan çıtalarının rengini görelim. Şöyle matlığını da görelim. Şöyle matlığını da görelim sevgili arkadaşlar. Gayet güzel bir mat. Tam istediğimiz gibi orijinal bir görüntüyü elde ettik. Şu anda tam montajlamıyorum. Aracın işleri olduğundan dolayı şöyle uzaktan da göstereyim ben size. Eski halinden eser yok. Şöyle bir hata da gözükmüyor çok şükür. Sevgili arkadaşlar, videomuz burada son buldu. Bütün detayları videonun içerisinde sizlere anlatmaya çalıştım. Eğer ki aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda bahsedin. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tek isteğim sizlerden abone olup destek olmanız. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.